Sevgili öğrenciler, 8. sınıflar merhabalar, hoş geldiniz. 8. sınıf Din Kültürü 2. ünite ile ilgili temel kavramları vereceğiz bu videomuzda. 24 soru eşliğinde tüm üniteyi özetlemeye çalışacağız. Birinci soruyla başlayalım. Allah'ın rızasını kazanmak isteyen kişinin malından harcama yapmasına ne ad verilir? İnfak mı, zekat mı? Neyin tanımıdır bu? İnfak, kişinin malından harcama yapmasını ifade eden bir kavramdır. Zekat da harcama yapmaktır. Ancak infak zorunlu olan olmayan her türlü harcamayı kapsıyor. Zekat ise sadece zorunlu olan harcamayı ifade etmektedir. İkinci soru, kelime olarak doğru söylemek ve verdiği sözde durmak anlamına gelen ibadet hangisidir? Zekat mı, sadaka mı? Sadaka kelime olarak doğru söylemek, verdiği sözde durmak anlamına geliyor. Allah'a verdiğimiz sözde durmayı ifade ediyor. Peki zekatın sözlük anlamı nedir dersek, zekat sözlükte temizlenme, artma, çoğalma ve bereket gibi anlamlara geliyor. Zekat veren kişinin malı temizlenir, bereketlenir. Zengin sayılan bir Müslümanın yılda bir kez malının belli bir miktarını zorunlu olarak ihtiyacı olanlara vermesine ne ad verilir? Sadaka mı, zekat mı? Neyin tanımıdır bu? Zekatın tanımıdır. Zekat zenginler tarafından yapılan bir ibadettir. Sadaka ise herkes tarafından yapılabilir. Zekat yılda bir kez yapılır. Sadaka her zaman yapılabilir. Zekat zorunlu olarak yapılan yardımdır. Sadaka ise zorunlu olmayan Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan her türlü yardımı ifade ediyor. Tekrar zekatla sadaka arasındaki farkı görelim. Zekat sadece zengin olan Müslümanların yapabildiği bir ibadetken sadaka tüm Müslümanların yapabileceği bir ibadettir. İnsanın ölümünden sonra da devam eden sadakaya ne ad verilir? Sadakayı fıtır mı, sadakayı cariye mi? Sadakayı cariye kişinin ölümünden sonrasında da devam eden sadakadır. Peygamberimiz diyor ki insan ölünce amel defteri kapanır. 3 kişinin amel defteri kapanmaz. Bunlara sevap yazılmaya devam eder. Kimler bunlar? İnsanlara faydası olan hayırlı bir evlat bırakan kişi, insanlığa faydalı bir ilim bırakan kişi, insanlara faydalı yol, çeşme, okul, cami gibi bir eser bırakan kişinin bu üç sınıfın amel defterine sevap yazılmaya devam ediyor. Devam eden sadaka anlamında da sadakayı cariye adı veriliyor. Allah'ın emir ve yasaklarından sorumlu olan kişilere ne ad verilir? Mütevekkil mi, mükellef mi?
Mükellef adı verilir. Mükellef olmak için ne gerekiyor? Akıllı olmak gerekiyor. Ergenlik çağına gelmiş olmak gerekiyor. Akıllı olan ergenlik çağına gelmiş kişiler artık Allah'ın emir ve yasaklarından sorumludur. Bu kişilere mükellef adı veriliyor. Peki mütevekkil ne demektir? Tevekkül eden kişi anlamına geliyor. Mütevekkil kelimesinin içerisinde de tevekkül kelimesini görebiliyoruz. Allah rızası düşünülerek karşılıksız yapılan her türlü yardıma ne ad verilir? Sadaka mı, zekat mı? Karşılıksız yapılan her türlü yardım dediği için sadaka diyeceğiz. Çünkü zekat sadece maddi yardımı ifade ediyor. Ramazan ayına kavuşmuş olmanın bir şükrü olarak yapılan yardıma ne ad verilir? Fıtır sadakası mı, sadakayı cariye mi? Sadakayı cariyeyi öncesinde görmüştük. Devam eden sadaka anlamına geliyordu. Fıtır sadakası olacak cevabımız. Eğer Ramazan ayına sağ salim kavuşmuşsak, sağlıklı kavuşmanın şükrü olarak ihtiyaç sahibi bir kişiye gidiyoruz, yardım ediyoruz. Buna fıtır sadakası adı veriliyor. Peki fıtır sadakasının halk arasındaki ismi nedir? Fitre mi, fidye mi? Halk arasında fitre olarak biliniyor. Fidye ne demekti? Kişinin tutamadığı oruç başına yapmış olduğu yardımdır fidye. Maddi durumu iyi olan kişiler için fitre vermenin hükmü nedir? Farz mı, vacip mi? Eğer kişinin maddi durumu iyi ise fitre vermek o kişiye vaciptir. Peki vacip ne demektir dersek, farz kadar kesin olmayan ancak dinimizce de emredilmiş olan davranışları ifade ediyor. Öncelikli olarak farzlar geliyor, sonra vacip, sonrasında da sünnet davranışlar geliyor. Temizlenme, artma, çoğalma ve bereket gibi anlamlara gelen ibadet hangisi? Önceki sorularımızda görmüştük. Zekat bu anlamlara geliyordu. Sözlük anlamı buydu. Sadakanın sözlük anlamı neydi? Doğru söylemek, Allah'a verdiği sözde durmak anlamına geliyordu. 11. soruyla devam ediyoruz. Temel ihtiyaçlarımızın ve borçlarımızın dışında sahip olduğumuz mallarda zekat verebilmek için gerekli en az miktara ne ad verilir? Nisap miktarı mı, öşür miktarı mı? Nisap miktarıdır. Kimler nisap miktarına ulaşmış sayılır? Eğer temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsa, borcu yoksa veya borçlarının dışında zekat verebilmek için gerekli miktara sahipse o kişi nisap miktarına ulaşmış demektir. Peki kaç gram altına veya bunun değerinde mala sahip olan kişi nisap miktarına ulaşmış sayılıyor? 85 gram mı, 50 gram mı? En az 85 gram altına veya bunun değerinde mala sahip olan kişi nisap miktarına ulaşmıştır. Zekat vermesi gerekiyor. Altın veya paradan kaçta kaç oranında zekat verilir? 40'ta 1 mi, 30'da 1 mi? Altın veya parada zekat oranı 40'ta 1'dir. Küçükbaş hayvanlardan ne kadar zekat veriliyor? 40'ta 1 mi, 30'da 1 mi?
Küçükbaş hayvanlarda 40'ta 1'dir. 40 koyun olan kişi bir koyunu zekat olarak vermek zorundadır. 15. soruyla devam ediyoruz. 120 koyun olan kişi kaç koyunu zekat olarak vermek zorundadır? 2 koyun mu, 1 koyun mu? 120'ye kadar oran 1 koyundur. 1 koyun vermek gerekiyor. Büyükbaş hayvanlardan ne kadar zekat verilir dersek, büyükbaş hayvanlarda ölçü 30'da 1'dir. 5 tane devesi olan ne kadar zekat veriyor? 2 koyun mu, 1 koyun mu? 5 devesi olan 1 koyun vermek zorunda. Madenlerden ne kadar zekat veriliyor? 5'te 1 oranında zekat verilir ve miktara bakılmaz. Az olsun çok olsun 5'te 1 oranında zekat verilir. Toprak ürünlerinden alınan zekata ne ad verilir? Nisap ne demek? Önceki sorularımızda görmüştük. Öşür adı verilir. Öşür toprak ürünlerinden alınan zekattır. Sulama ve gübreleme gibi masraf yapılmayan toprak ürünlerinden ne kadar zekat verilir? 20'de 1 mi, 10'da 1 mi? Eğer masraf yapmamışsak fazla vereceğiz. Yani 10'da 1 oranında zekat vereceğiz. Ancak eğer masrafımız varsa sulama ve gübreleme gibi daha az vereceğiz. 20'de 1 oranında verilecek. Fakir de olsa hangisine zekat verilemez? Anne babaya mı, kardeşe mi? Anne babaya zekat verilemez. Aynı şekilde dedeye, neneye bu şekilde üste doğru da zekat verilemez. Kardeşe zekat verilebilir. Fakir de olsa hangisine zekat verilemez? Komşuya mı, torunlara mı? Çocuklara da verilemez, torunlara da verilemez. Komşuya zekat verilebilir. Eşler de birbirine zekat veremezler. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla toplumun faydalanması için çalışmalar yapan hayır kurumlarına vakıf adı veriliyor. Bu amaçla kurulmuş çok sayıda vakfımız vardır. Ve son sorumuz, Hazreti Şuayb hangi topluluğa gönderilmiştir? Medyen halkı mı, İsrail halkı mı? Medyen halkına gönderilmiş bir peygamberdir. Birinci dersimizde söylemiştik, Hazreti Musa da Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın yanında Medyen'de 10 yıl boyunca kalmıştır ve çobanlık yapmıştır diye ifade etmiştik. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Sizleri kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Abone olarak destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımızla ilgili yorumlarınızı da bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için önemli, değerli. Bu üniteyle ilgili daha kapsamlı bir anlatım isterseniz linkini verdiğim ders videomuza geçiş yapabilirsiniz. Doğru yanlış soruları ve klasik sorularımız da var bu videomuzda. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.